Ruhum annemle babamın ayrı oluşunu aksırıyor, tıksırıyor, geğiriyor.
Acaba oğlumun bu acılarını dindirmek için bir fırsatım olur mu?
Olmaz mı? Olmaz mı? Her kapının açtığı bir anahtar vardır tabii.
Hmm. Neredeymiş o anahtar acaba?
Belki sağ cebinde, belki sol. Hatta hatta üstünde atamın resmi de var.
Hmm.
Arkasında da Yunus Emre var. Hatta şey yazıyor, sevelim, sevilelim.
iki yüz lira diyorsun yani.
Allah söyletti, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Oğlum, biz annenle barıştık.
Paranın üstüne yatmak için yalan söylüyorsan bileyim. Bunu bileyim.
Yok annem vallahi barıştık.
Şu an bu yalan, parayı vermemek için yalan söylüyorsun.
Yok bak el ele tutuşuyoruz.
Barıştık. Bak aileyiz artık.
Bak gördün mü?
Yalan. Param benim benim.
Oğlum barıştık.
Ne parası lan?
Paramı ver. Paramı ver.
Allah Allah.
Değil.
Paramı ver.